Xiaomi'nin sunduğu Silikon Vadisi Balkanlar başlıyor. Teknoloji dolu bir gezi programı bu arkadaşlar. Bu makinenin bir özelliği var. Royal Blue Montenegro.
Bir residential complex, otel apartment konseptinde yönetiyoruz.
Cenk Girginoğlu'nda kahvesini. Kahvelerde önemli olan şey nedir?
Tapunuz var, her şeyiniz var.
Otel hizmeti.
Tabii ki. Yatırımcı anahtarını bırakıyor. Hiçbir şey düşünmesine gerek yok.
Of of, köpüğe gel. Kahve önemli arkadaşlar. Yatırdığın parayı bir şekilde geri alıyorsun. Muhteşem bir manzara. Bu konsept çok iyiymiş ya. Hem tatil evin oluyor hem de Xiaomi on üç Pro'dan bahsetmek istiyorum. Leica kamerası, reklam filmi bile çekebilir. Havalimanı karşısı
Dünya çapında her türlü ünlü görebilirsiniz. Michael Jordan, Bill Gates.
sanki başka bir ülkeye geliyorsunuz. Pasaportu aldık geldik yani. Artık daha sık burada olacağız. Vallahi harika. Harika.
Geldi içeri.
Şimdi Royal Blue Montenegro ilk, ilk yer değil mi Sedat?
Evet. Tabii ki bizim Karadağ'daki ilk projemiz.
İlk dikkatimi çeken şey şu oldu. Efsane bir Tivat manzarası var ya burada.
Evet. Şu an biz Kavaç bölgesindeyiz.
Ee, Kavaç bölgesi.
Evet.
Hı hı.
Aslında burası bir köy. Tivat'a yaklaşık e, arabayla yedi sekiz dakika mesafede. Aynı şekilde Kotor'a da öyle. İkisinin ortasındayız.
Hı hı.
Aslında Kotor Belediye sınırları içerisinde fakat Tivat'a bakıyoruz. Güney cephe. Tabii biz e, Kavaç'a gelip yatırım kararı aldığımızda insanlar buna ilk baştan şaşırdılar.
Köye gittik, yatırım yaptık diyorsun.
Evet. Ancak şehre çok yakın bir köy.
Of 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 of.
Muhteşem bir manzarası var. Önünde görüyorsunuz yeşil, e, mavi ve dağlar.
Hmm.
Çok güzel bir panoramik görüntüsü var.
Tam karşımız havalimanı değil mi? Tivat Havalimanı.
Aynen, havalimanı.
Uçaklar kalkıyor.
Uçaklar evet kalkıyor iniyor. Hatta ben misafirlerim geldiği zaman Google'dan bakmıyorum. Direkt <laughs> uçağın inişine göre gidip kendim alıyorum.
Ee, bu arada hemen ben şey söyleyeyim. Sedat ve Alper çok eski arkadaşlarım yani. Çok böyle yıllarımız var. Yani bir on beş senemiz var değil mi?
Ya bizi bayağı ihtiyarlattı.
<laughs> Yani daha çocuktuk. Yani top oynuyorduk diyeyim neyse. Çok eski arkadaşlarım burada yatırım yaptıklarını haber verdikten sonra tabii çok heyecanlanmıştım. Çünkü gerçekten sağlam bir yatırım olduğunu biliyordum ama ilk kez giriyorum. Ne kadar oldu burası açılalı?
Biz burayı üç Haziran'da açtık. Açılış töreni üç Haziran'da yaptık.
Haziran işte ya, daha yeni yani.
Evet.
Yani çiçeği burnunda daha burası.
Aynen.
Burası ne? Otel mi şimdi? Oradan başlayalım.
Aslında burası bildiğimiz bir residential complex. Normal bir daire.
Hı hı.
Ancak biz burayı otel apartment konseptinde yönetiyoruz. Yani bizim e, müşteri kitlemiz çoğunluğu yatırımcı. Hiç buraya gelip kalanlar da var.
Hmm.
Yani buranın doğasını yaşamak, burada yaşamak isteyen.
Hmm. Ya ben burada ev mi alıyorum yoksa gelip otel gibi kalıyor mu? Onu merak ettim.
Ev alıyorsunuz.
Ha, ilk önce ev alıyorsun.
Ev alıyorsunuz.
Devremik gibi değil yani. Bayağı bildiğin evi alıyorsun.
Hayır, bildiğiniz ev tapunuz var, her şeyiniz var. Türkiye'deki eviniz nasılsa burada da aynı, aynı şekilde evinizi alıyorsunuz.
Ama kalmadığım zamanlarda diyorum ki size ya ben burada mesela atıyorum bir hafta kalacağım, iki hafta kalacağım.
Evet.
Geri kalan zamanlarda burayı
Tabii biz sizinle bir kiralama anlaşması yapıyoruz. Dolayısıyla siz E, evinizi bize emanet ediyorsunuz.
Aha.
Biz de siz olmadığınız zaman da profesyonel hizmet veriyoruz.
Otel hizmeti.
Tabii ki. İçinde biz bütün faturalarınızı takip ediyoruz, ödenmesini sağlıyoruz vesaire vesaire.
Hı hı.
Yılın sonunda da bu otel gibi işletilen residential komplekste elde edilen geliri belli şekilde, belli miktarlarda paylaşıyorsunuz.
Paylaşıyorsunuz.
Evet, yönetim firm-, yöne-, yönetim firmamız var.
Dolayısıyla ben yatırımı... Ha, anladım.
Bizim inşaat firması haricinde yönetim firmamız var. Yönetim firması anlaşmanızı yapıyorsunuz. Yönetim firması her şeyi tailor made şeklinde yapıyor ve yıl sonunda müşterilerine veya işte yatırımcılarına bir rapor şeklinde sunuyor.
Hmm.
Dolayısıyla buradaki avantaj ne yatırımcı için? Yatırımcı anahtarını bırakıyor. Hiçbir şey düşünmesine gerek yok. Ne reklamını, ne temizliğini, ne e, hiçbir şeyini düşünmesine gerek yok.
Suyunu, elektriğini, internetini falan düşünmesine gerek yok. Anladığım kadarıyla hem parayı yatırıyorsun. Yatırdığın parayı bir şekilde geri alıyorsun günün sonunda. Yani gelir, şey geliriyle, kira geliriyle diyeyim.
Tabii ki.
Ee, aynı zamanda da bir, bir, bir haftada kendine seçip gelip tatilini yapıp gidiyorsun.
Tabii ki. Ee, bunun e, yanında aynı zamanda Radisson'la bir anlaşmamız var.
Hmm.
Biliyorsunuz Radisson dünya e, çapında çok ünlü ve bilinen bir otel grubu.
Aha.
Kendileri bu bölgede bizi seçtiler. Biz kendileri bir ön, ön anlaşma yaptık. Bu hafta da inşallah final anlaşmasını yapıp iki bin yirmi dörtten itibaren burası Radisson grubuna dahil olacak. Dolayısıyla burada yatırım yapan insanların aynı zamanda yani sadece evini kiralamakla değil, aslında Radisson kompleksinde bir ev sahibi olarak aynı zamanda bir otel odası sahibi olarak gibi düşünebilirsin.
Hmm. Hmm. Radisson'a da yatırım yapmış oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Radisson için de yatırım yapmış oluyor.
Bizim söz verdiğimiz bu.
Yani marka yani.
Tabii.
Şeye çıkalım mı? Dışarı çıkalım mı?
Tabii, buyurun.
Burası iki artı bir, iki artı bir var ki burası çok güzel bir teras bu arada.
Evet.
Görüyorsunuz manzarayı. Muhteşem bir manzara. Muhteşem. Aşağıda havuz, pool bar.
Bu projede çoğunlukla yarısına yakını stüdyo.
Ee,
Sonra bir artı birlerimiz var, iki artı birlerimiz var. üç artı bir ve penthouse'larımız var. Gördüğünüz bu kat penthouse level'ı.
hı hı.
Daha çok büyük ünitelerin olduğu kat. Yani Montenegro standartları, Türkiye standartlarının üzerinde günlük kiralama bakımından. Dolayısıyla yatırımcılar için de bu artı bir avantaj. Euro ile yatırıyorlar ama kazançları da euro olduğu için her halükarda e, yatırımlarını yani e, bizim tahminimiz dokuz on sene içerisinde çıkartıyorlar.
Yatırımlarını koruyorlar. Nefis. Ben şeyi soracağım. Şimdi burada kaç daire var?
yüz üç ünitemiz var. İki tanesi commercial unit dediğimiz dükkan olacak o aşağıdaki blokta.
Hı hı.
dört blok yüz üç ünite diyelim. E, yüz bir tanesi residential. Tabii ayrıyetten facilities dediğimiz alanlar var. İşte spa, konferans odaları, işte çocuk...
Hı hı. Ha, burada o zaman konferanslar falan falan da yapılacak yani.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ha, anladım.
Konferans. Onları burada sezonluk bir inşaat e, şeyi olduğu için kısıtlaması. Çünkü yaz sezonunda inşaatları durduruyorlar. O yüzden e, facilities tarafının finishing'ini biz bir sonraya bıraktık. Yani önümüzdeki September'da, e, Eylül'de onu hemen başlayıp kısa sürede bitireceğiz.
Bitireceksiniz.
Esasında burası business meetingler için de uygun bir yer olacak.
Uygun bir yer olacak.
Yani business camping için de uygun bir yer olacak.
Ee, bildiğim kadarıyla bu arada siz bir yere daha başlıyorsunuz diye biliyorum.
Tabii. Evet.
Yani Alper de aynı şeyi söylemişti. Bir yere daha başlayacağız demişti.
Evet.
Senden alayım onun bilgisini de.
Ee, yeni projemiz var. Ee, bundan yaklaşık iki üç kilometre sol tarafımızda yine aynı manzaraya sahip. Orada yaklaşık iki yüz elli ünite planlıyoruz. İnşaatına muhtemelen bir iki ay sonra başlayacağız. Royal Town Kotor ismi. İsminin Royal Town Kotor olmasının nedeni orada bir town yaratmayı, bir, bir köy gibi, mini bir köy yaratmayı plan ama lüks bir köy tabii yani.
Mini bir köy yaratmayı planlıyorsun. Tabii.
Daha üst standartlarda bir köy. Tabii onun da beş yıldızlı otel konseptinde dizayn ediyoruz. Yatırımcılara yönelik yine.
Yine aynı konsept değil mi? Yine ev alacağız, kiraya vereceğiz.
Aynı konsept. Aynı konsept. Orada da bir otel grubuyla görüşmeler halindeyiz. Muhtemelen yakın zamanda imzalayacağız onlarla da. Dolayısıyla yatırımcılar da oraya yatırım yaptığı zaman aynı zamanda bir otel grubunun bünyesinde bir e, tabii ki.
Yer sahibi olacaklar. Aa, bu konsept çok iyiymiş ya. Yani hem tatil evin oluyor hem de üstüne üstlük yatırım yeri oluyor.
Evet, Karadağ'da aslında biz ilkiz bu konuda. Tabii ki diğer başka projeler de var kiralayan vesaire ama bu şekilde bir kompakt şekilde büyük bir operasyon yapan bir proje yok. Yani bu büyüklükte. E, dolayısıyla biz bu konuda hem öncüyüz hem de şu ana kadar bu konsept anlamında burada tekiz.
Hmm.
Biraz rakipsiziz diyebilirim. Çevrede var tabii birkaç tane daha proje ama onlar daha biraz daha küçük ebatta. Hani bizim gibi fasiliteleri çok gelişmiş değil. Hani biz bu projenin birebir işte sahibiyiz, yöneticisiyiz vesaire. Direkt e, hani biz projeyi bitirip satıp gitmiyoruz. Burada kalıyoruz. Dolayısıyla biz yatırımcılarla bir partnerlik, uzun dönemli bir partnerlik ilişkisine giriyoruz.
Yapıyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla biz bizzat, yani Alper olsun ben olayım, e, bizim müşterilerimizin hepsi bizi tanır.
Hı hı.
Birebir yani bir kahve içmişliğimiz vardır.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Siz bayağı bildiğiniz <laughs> Geldi, gelince buraya zaten gördüm bayağı böyle buradaki oturanlarla ama yani hani ev alan çok değerli sanatçılar, dostlar da var burada tanıştık geldiğimizde.
Yemek yemişliğimiz mutlaka vardır.
Bayağı bayağı hani artık burada komşuluk muhabbeti var yani.
Evet, yani öyle oluyor ki bazen inşaat esnasında bazıları gelip yardım bile ediyorlar bize. <laughs> Yani, yani kendileri o kadar benimsemişler ki burayı.
<laughs> Tabii kendi evleri. <laughs> Yeri çok güzel. Bu arada şunu da belirtmem lazım. Hani bilgi olsun da vereyim. Dediğin gibi havalimanı karşısı. Bir de burada bizim yine gezdiğimiz Porto Montenegro diye bir liman var ki hani aşağı yukarı herhalde Karadağ'ın en ünlü mekanlarından biri.
Evet. Tabii.
Büyük bir port, yani büyük bir liman. E, çok lüks yatlar var, çok güzel işte e, restoranları, barları vesaire var. Oraya da buradan ben on iki dakikaya falan gidiyorum. Yani on dakikada.
Hemen şurada görebilirsiniz.
Evet evet.
Ee, şu uçta gördüğünüz marina, orası Porto Montenegro.
Şurada
Tivat, Tivat'ın merkezinde.
on iki dakika buraya.
Tivat, Montenegro'nun en prestijli şehri. Yani orada her türlü ünlüyü, dünya çapında her türlü ünlüyü görebilirsiniz. Michael Jordan, Bill Gates. Yani
Gelip konaklar. Burası zaten Adriyatik'in yeni böyle şey merkezi, cazibe.
aynen. Monaco tarzı, Monaco olma yolunda bir yer.
Evet.
Porto Montenegro burayı, e, buranın çehresini değiştiren bir projeydi.
E,
Ki yeni bir yatırım da yapmışlar. Şimdi beş yüz milyon dolarlık bir yeni yatırım kararı da almışlar. Genişletiyorlar da portu.
tabii.
E, onun da bilgisini aldık oradayken.
Tabii.
Yani bir şekilde e, tabiri caizse piyasası genişleyecek, yatırım şeyi artacak bir bölge olduğunu söylememiz mümkün.
Tabii ki. Tabii bizim zaten yatırım yapma amaçlarımızın amaç başında bu var.
Başında bu var.
Çünkü burada biz bir potansiyel görüyoruz. Burası daha çok işlenmemiş bir yer. iki milyona yakın e, turist ağırlayan e, senede ama altı yüz bin nüfus olan bir yer.
Hı hı.
Dolayısıyla burada daha e, aynen o kadar çok e, o kadar çok otel ihtiyacı var ki, o kadar çok kaliteli hizmet ihtiyacı var ki özellikle yazın.
Aynı Üsküp. <laughs> Çok komik. <laughs>
E, dolayısıyla biz buradaki bu boşluğu kapatmak adına hani e, turizmdeki tecrübemiz olsun, inşaattaki tecrübemiz olsun, bunları kullanarak burası e, bizim aslında e, e, aradığımız, yani bize hitap eden, yatırıma uygun olduğunu düşündüğümüz hem kendi yatırımcılarımız için gelecek vadeden bir bölge. Yani burada her şey mükemmel tabii ki değil ama düzgün ve güzel bir ivmeyle e, yukarı gidiyor. E, daha çok biliniyor artık Montenegro. Özellikle Türkiye'den bir saat uzakta olması.
Evet ya, burası Türkiye, yani biz gerçi arabayla geldik, bu sefer arabayla geldik ama e, Türkiye'de bir saat on beş dakika yani baktığın zaman he İstanbul'dan Gaziantep'e uçmuşsun, he İstanbul'dan buraya uçmuşsun, aşağı yukarı aynı mesafe.
Evet. Aynen. Evet. Buraya sadece Türk Hava Yolları vardı. Şimdi Montenegro Airlines'da, Air Montenegro aslında başladı.
Hı hı.
Aynı zamanda Pegasus da başladı.
Pegasus'la başladı.
Dolayısıyla burası burası aslında Türkiye'nin bir vilayeti gibi olma yolunda.
Yani günde birkaç sefer var yani.
<laughs> Yani Bodrum'a uçmak gibi, Marmaris'e gitmek gibi veya Antalya'ya uçmak gibi.
Evet. Şey de yok, bize de yok şimdilik.
Tabii bize de yok, evet.
<laughs> Gelecek sene ne olacak belli olmaz ama.
Ee, ve iklim ve gördüğünüz gibi iklim ya bana çok, ben Karadenizliyim aslen. Çok Karadeniz'i anımsatıyor bana.
Evet.
E, görüntü olarak denizi işte Ege Denizi gibi. E, böyle çok çok güzel bir mix var.
Evet ama yeşili de
Yani müthiş bir terapi yani burada bir stres yok. Yani yola çıktığınız zaman trafikte kavga etme şansınız yok.
trafik <laughs> rahat.
İnsanlar e, bekliyor, kuyrukta bekliyor. Kimse kimsenin hakkına girmiyor. E, rahat, sakin, yani stresten uzak, mükemmel. Yani eşsiz bir yer aslında.
Evet. Gerçekten ben ilk defa geldim bu arada Karadağ'a. Çok yere gittim. Dünyada çok yere gezdim ama dibimdeki yerlere gitmedim. Yunanistan'a gitmedim. Bulgaristan'a gitmemiştim. Karadağ'a gelmemiştim. Böyle Arnavutluk falan falan. Arnavutluk'tan da geçtik. Üsküp'ü gezdik biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii hepsinin kendine ait güzellikleri var ama Karadağ'a giriş yaptığınız andan itibaren sanki başka bir ülkeye geliyorsunuz. Yani o Balkanlar şeyinden çıkıyorsunuz. Işıklar, neonlar vesaire. İşte o e, gelişmişlik mi diyeyim artık. O kendini çok belli ediyor yani. Yolundan bile belli ediyor. Arnavut'ta böyle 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 falan geldik. E, yollar böyle çukur çukurdu. Burada da gerçi yollar gelişti. Bence buranın en kötü tarafı yolları. Yani çok dar daha doğrusu.
Şöyle yani o dediğine ek, ekle, ekleme yapabilirim.
Yatırım yapmamışlar yani.
Dinçer çok haklısın. Burası biliyorsun e, Avrupa Birliği'ne giriş aşamasında.
Evet.
Yani Avrupa Birliği'ne girecek üye adayı ülkeler arasında birinci sırada. Dolayısıyla bu e, proses daha çok daha önceden başladı.
ve birçok şey o e, Avrupa Birliği normlarında devam ediyor. Yani değişiyor.
Evet.
Bu bir avantaj burası için. E, burası diğer çevre ülkelere göre işte Arnavutluk, Sırbistan, Bosna vesaire diğer ülkelere göre çok daha kolay evriliyor. Evrilmesi çok, çok daha küçük bir ülke ve daha kolay e, yönlendirebileceğiniz bir ülke. Dolayısıyla hani Avrupa Birliği'ne de hazır diyebilirim genel olarak.
Evet. Ama biraz girmesin.
E, yani
<laughs> Biz kolay gelmeye devam edelim. <laughs> Allah, pasaportu aldık geldik yani.
e,
Gerçekten çok teşekkürler. Öncelikle misafirperverliğiniz için çok teşekkürler.
ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Gitmeye falan niyetimiz yok ama mecburen gideceğiz. İşler var tabii İstanbul'da ama e, çokça daha sıkça geleceğime eminim. Buradan da hani duyurmuş olalım. Royal Blue Montenegro'yu takip edin bence.
Ben teşekkür ederim geldiğin için Dinçer. Daha sık gelmen lazım.
<laughs>
Artık projeyi bitirdik. Öbür projeler de var.
Artık rahat. Evet evet artık daha sık burada olacağız. Devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın. Ve sırada kahve yapma zamanı. Evet, e, odamıza yerleştik. Gerçekten muhteşem bir oda. Gerçekten harika bir yer yapmışlar. E, buraya geldik. E, tabii ki yapacağımız ilk şey bir Türk kahvesi olacak. Çünkü e, yanımızda getirdiğimiz bir Türk kahvesi makinemiz var Okka'nın. Ve tabii ki sevgili arkadaşım Cenk'in, Cenk Girginoğlu'nun da kahvesini tabii ki yanımda getirdim ya. Arkadaşım ben hiç Cenk Girginoğlu kahvesi olmadan yurt dışına çıkart, çıkarmayayım. Ben bir kahve hastasıyım. Ve yanımda getirdim ama bu makinenin bir özelliği var. Şimdi teknoloji dolu bir gezi programı bu arkadaşlar. Ee, yanımızdaki kahve makinesinde bir teknolojisi var. Şimdi kahve yapayım. Kahve yaparken de size bunu anlatacağım. Önce tabii ki bunu böyle çıkartıyoruz. Şöyle hop bir. Ondan sonra iki kişi olacağımıza göre ikinci kaşığı da koyayım. Cenk, kardeşim senin için içiyorum. Bu birinci bardak. İkinci bardak. Ondan sonra. Şimdi bu makinenin özelliği ne? Bu makinenin özelliği şu arkadaşlar. Bu yaparken ben anlatayım. Bu makinenin içerisinde bir sensör var. Kahvelerde önemli olan şey nedir? Kaynama derecesi. Çünkü tam olarak kaynamamalı. Yoksa yakar. Kahveyi yakarsanız da böyle tadı böyle acı olur. O yüzden kahve böyle tam kaynamadan, kaynamaya yakın bir derecede kendini bırakmalı. Ama suyun kaynama derecesi nasıl değişir arkadaşlar? Yükseklikle değil mi? Yani yük-, her yükseklikte suyun kaynama derecesi de değişeceği için işte bunun içerisine bir sensör koymuşlar. Biz şu anda Tivat'ta oldukça böyle tepelerdeyiz. Bir tepenin üzerinde Royal Blue. Ee, dolayısıyla da yüksekte iken bu içindeki sensör diyor ki arkadaş sen diyor deniz seviyesinde değilsin. Yani benim böyle kaynama derecem farklı olabilir. O yüzden ben kendimi ayarlayacağım diyor ve kaynama derecesini ayarlıyor ve size işte yakmadan, kaynatmadan e, kahveyi yapıyor. Bence bu çok önemli bir özellik. Tabii hani böyle diyeceksiniz ki aman Dinçer yani buna mı takılıyorsun diyeceksin ama e, ben takılırım arkadaş. Böyle kahveyi seven insanlar, kahveden gerçekten tadını alan insanlar E, kahve gurmeleri beni çok iyi anlarlar buradan izleyenler. Kahvenin e, derecesi, kaynama, daha doğrusu ısınma derecesi çok önemlidir. Ee, özellikle ağır pişmesi. Şimdi bak bu böyle tık tık diye bitmiyor. Bazı makineler var böyle on beş saniyede böyle böyle diye yanar. Ha. Tabii kahve de bu arada çabuk tüketmek lazım. Yani böyle ağzını açtığınızda hani öyle kapaklar var ya, kapağın içine koyuyorsunuz, açıyorsunuz, koyuyorsunuz, açıyorsunuz, bazen açık bırakıyorsunuz falan. Tat mat gider. İşte bakın aldı. Şöyle çekeyim böyle. Of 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 of, köpeğe bak. Köpeğe gel. Ay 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 ay. Kahveleri içerken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kahveden nereye geçeceğim biliyor musunuz? Şu beni izlediğiniz görüntülerin kahramanına e, Xiaomi on üç Pro'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü şu anda bu görüntüleri Xiaomi on üç Pro ile çekiyoruz. E, şu yanımda görüyorsunuz, şu anda buramda görüyorsunuz. Xiaomi on üç Pro'nun e, acayip özellikleri var. Biz bütün bu görmüş olduğunuz ve seyrettiğiniz serinin tamamını on üç Pro ve on üç ile çektik. Xiaomi on üç Pro'nun ne özelliği var? Tabii ki onu böyle amiral yapan özelliği Leica kamerası. Şu anda çekilen kamera, dört tane kamera var arkada. Arka kamerası dört kameralı e, ve elli megapiksel çekiyor. iki selfie'de bir nokta dokuz arka kamerada f değeri var. Çok düşük ışıklarda bile yüksek çözünürlüklü e, fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Snapdragon sekiz ikinci jenerasyon e, bence e, gerçekten Qualcomm'un en üst seviye üç nokta iki gigahertz'lik hızıyla en üst seviye işlemcisini kullanıyor ki bu hem video çekmede hem de videoları işlemede size büyük kolaylık sağlıyor. bir nokta sıfır yedi milyar renk, yani bir milyarın üzerinde renk derinliği sağlıyor. Yani ben size söyleyeyim, bu kamerayla ben reklam filmi bile çekerim. O kadar. Şu ana kadar çekimlerimin tamamından çok memnun kaldım. Yani hiç bizi üzmedi, bunu söyleyebilirim. Yani reklam gibi geliyor ama ben biliyorsunuz Dinçer'i tanıyan tanır. Ben hani göm-, gömdüğüm zaman da gömerim yani. Sevmediğim özelliği çok rahat söylerim. Hiç hani sevmediğim özelliği var mı? Var, şu ana kadar yok. Mesela en çok sevdiğim özelliklerinden biri dört bin sekiz yüz küsür miliamperlik bir bataryası var. Diyeceksiniz ki yetiyor mu? Off. iki gün yetiyor bana. Şarj etmek istediğiniz zaman da yaklaşık on dokuz yirmi dakikada yüz yirmi wattlık bir şarjı var. on dokuz dakikada doluyor. Yani bize bir, bir kahve içelim falan diyene kadar bile sıfırdan yüze dolduruyor. Ee, bizi mutlu etti şu ana kadar. Bu arada bir on üçümüz var. Yani on üçümüz var, bir de on üç Pro'muz var. Şu anda size anlattım on üç Pro, on üç değil. on üç de bunun hani bir tık altı diyelim ama özellikleri neredeyse tamamı on üçte mevcut. Ama on üç Pro tabii ki tam bir amiral gemisi. Benim hani şu ana kadar gördüğüm en iyi cihazlardan, diğerleri arasında da en iyi cihazlardan biri diyebilirim.
E, gerçekten fark yaratan bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Artık ben bunu telefon demiyorum. Yani gerçekten bir kamera var karşımda. Hani bildiğimiz bizim işte görüyorsunuz arkadaşlar, eskiden böyle kocaman kocaman e, kameralar vardı Sony'nin, böyle onlarla gezerdik. Mustafa Sait Çey'in de buradan böyle e, kulaklarını çınlatalım. E, sevgili yönetmenim Show T V'de böyle kocaman kameralara Almanyalara giderdik. Böyle fuar falan çekerdik. Şimdi yani şu kadar telefonda çekiyoruz arkadaş. E, e-sim desteği var. Çift sim kart, e, e-sim desteği var. İsterseniz üstüne takıp depolama haznesini büyütebiliyorsunuz ekstra olarak. Yani aslında Xiaomi bize sunabileceği şeylerin tamamını sunmuş. Yani çoğu şey zaten koymuş. Ve e, çok açık söyleyeyim, yanımda bundan sonra kamera taşımayı düşünmüyorum. Yani ben bundan sonra on üç Pro ile devam ederim. Bütün programlarımı da bunda çekerim. E, gayet güzel. Yani böyle şu kadarcık bir çantada iki telefon, bir on üç, bir on üç Pro, bir de sesler bitti. İşte bir gimbal'ımız var. O kadar. O da Osmo'nun, işte biliyorsunuz Osmo, D J'nin Osmo'su yani. Onu da aldık yanımıza. Onunla beraber dolaşıyoruz. Şimdi muhakkak diyeceksiniz ki eh, inanmıyorum arkadaş. O kesin arkada acayip bir kamera vardır. Şimdi bizi böyle atıyor. Ki atmam. Hayatta öyle bir huyum yok. Şimdi bak burada bir kamera daha var. Orada on üç var. Burada on üç Pro var. on üç Pro'yu çıkart abi, çıkart. Çıkart, çıkart, çıkart. Ver, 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 ver. Evet. Şöyle gel, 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 gel. Yakınlaş bak. Bak bunu da çekiyoruz. Gördün mü? Bak bu. on üç. Anlaştık mı? Bak bunu da çekiyoruz. Bakın ne kadar güzel. Of. Gerçekten. Parmağımı da kaldırayım. Cenk Girginoğlu bu konuda gerçekten bir efsane. Hani ben boşu boşuna arkadaşımı övmem. Adamın kitabı var. Yazmış hem Türkçe hem İngilizce. Onu da burada böyle bir gösterelim. Tüm böyle marketlerde çok güzel hikayeler var. Çok güzel hikayeler var. Kahveyle ilgili nasıl yapılır, nasıl edilir, tarihi, nereden geldiği, nereden gittiği. Nefis bir kitap. Kahve önemli arkadaşlar. Nereden geldik biz ya? Ta Xiaomi on üç Pro'dan çıktık. Kahveye kadar geldik. Arkadaş nasıl karıştırıyorum ben ya? Ben ne acayip bir sunucuyum. Ben eskiden yarışma programı sunardım teknolojiyle ilgili. Şimdi baya baya yemekler memekler. Vallahi bende gelişme var. Yani şurada yirmi altı yirmi yedi yaşında bir adamım. üç senede ne kadar gelişti? Yani yemezler değil mi? Bu sakallar iyice beyazladı. Neyse biz arkadaşlar kahvemizi yaptık. Birazdan buraları gezeceğiz. Tam karşımda bak şurada böyle mutfak harika. Orada odalar filan. Tam karşımda da böyle Tivat Havalimanı var. Buradan uçakların inişini kalkışını seyrediyorum. Çok keyifli bir ortam. Bence buraya gelin bir bakın derim. Yani buraya gelmeden gezilmez Tivat. Hadi.
Xiaomi'nin sunduğu Silikon Vadisi Balkanlar bitti.